Selamun aleyküm arkadaşlar. Bak burada kim var? Bir aslan var, aslan. Harbi aslandır Mehmet. Mehmet benim can kardeşimdir. Şu an Mehmet'in bölgesindeyim. Mehmet burada Gazi Osman Paşa'da oturuyor. Abisi benim arkadaşımdır. Mehmet de bizim canımız ciğerimizdir. Geldik şuraya bir bakacağız. Galiba burada bir posta var. Aynen. Bak ayağında markası da var. Gördüm onu. Ha, şu. Bak gördün mü, orada bir tane posta var Mehmet. Bak ayağında markası var. Bak kuşlar geliyor. Yem verelim mi kuşlara?
Verelim Sezgin abi.
Verelim. Dur ben alayım geleyim, bir yem verelim. Onların karnı doyurarım beraber, değil mi kardeşim?
Evet.
Aslandır Mehmet ha.
Kuşların yemlerini verelim.
Aynen öyle. Burada ne kadar yabani varmış ya meydanda. Bu, aa, çok güzel bir tane kaçak var. Gördüm onu. Oo, ileride de bir sürü uçuyor ha. Güvercin. Dur bakalım burada var mı? Dayı yem atıyor. Bakacağız Mehmet.
Bakacağız.
Bakacağız. Bakalım ne çıkacak burada. Burada bir tane posta var. Bak kanadı kırık. Bak bir tane posta. Mehmet. Alaca posta ha Mehmet. Şunu tut bakalım. Mehmet şunu tut bakalım. Alaca postadır. Bak bir tane de çakmaklı galiba. Hmm. Kırma mı? Vay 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 vay. Şuraya bak, dibine kadar giriyor. Posta mı acaba bu? Bakayım şuna. Şurada bir tane çakmaklı gördüm ama. Aynen bak bu posta, hem de çok güzel bir posta. Mehmet abi şunu görüyor musun? Bak posta bu işte. Ha. Ha şu. Bak gördün mü çakmaklı? Ha şu.
Evet.
Gördün mü?
Ha.
Bak bu posta işte.
Ama bazı kuşları postacı olarak da eğitiyorlardı.
He, eğitirler eğitirler.
Bunların çok yardımı oldu bize.
Değil mi? Şeyde değil mi? Mektuplaşmada değil mi Mehmet? Aynen öyle. Hadi gidelim.
Öncelikle akdimize başlıyoruz. Gelin hanım adınız, soyadınız. Beyza Balıkçı. Damat bey adınız, soyadınız.
Yunus Altınoluk.
Sayın şahitler, adınız soyadınız?
İrem Nur Demirci.
Kemal Altınova.
Teşekkür ederiz. Evet sayın çiftler, birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınız ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenize bir engel yoktur. Şimdi bir kez de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda sözle söyleyiniz. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle evlenmek istiyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Siz damat bey?
Evet.
Sayın şahitler evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evlenme akdiniz yapılmış olmaktadır. Ben de Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bahçetepe'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuş olmaktadır. Medeni kanun hükümlerine göre evliliğinizde iyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı zamanlarınızda da birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Sağlık ve mutluluklar diliyorum. Cüzdanını gelin hanıma vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Şuraya dikkat.
Arkadaşlar çakmaklı postaya bakın. Geliyor dibime kadar gelecek ördek. Gel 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 gel. Gel dişi. Markası yok. Kalktı indi. Erkek değil ha. Yakalanma olasılığı var. Gel lan gel lan. Ulan kaçmıyor lan. <laughs> Yemin ederim kaçmıyor. Çok güzel bir çakmak. Baksan yaboz dersin ama yaboz değil. Şehitliğin içinde. Kalktı. Tüh. Kırmızı nakışlı kaçtı. Kedi yüzünden anasını. İnşallah gitmez. Kırmızı nakışlı kaçtı. Var ya. Bekle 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 benim. Benim kardeşim benim. Pahalı bir kuş kardeş. Sonunda yakaladım. Söyle kendine. İsmini söyle.
Merhaba. İsmim Harun Efe, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi Tosun, hadi gençlik kendinize iyi bak. Gidiyordu ha. Vallahi billahi. Arkadaşlar az kalsın çocukları yakalayıp götürüyordu vallahi. Son anda yetiştim hadi. Vallahi son anda yetiştim. Yoksa çocuklar yakalayıp götürüyordu. Başında duruyorlardı. Kedi girdi araya ya. Kuşlar yerde, kedi girdi hemen araya, tık kaydı. Şuradan geldi içeri girdi. Bu da kalktı yükseldi, kanatları gelmiş artık uçuyorlar. Hele şükür yakaladım. Kalbim nasıl atıyor. Başım belada arkadaşlar. Harbiden bu kedilerle başım belada. Aç kapıyı gitsin hadi. Şuraya bakıyorum. Bunun boynunda bir şey de var.
Hadi içeri, hadi hadi. Hadi.
Allah Allah. Bunlar nereden geliyor ya? Abi var ya, sıkıntı yaratıyorlar bize. Vallahi arkadaşlar son anda kuşumuzu kurtardık. Yani milim kalmıştı. Az kalsın çocuklar yakalayıp götürecekti. Kimin olduğunu da bilmiyorlar. Gariplerim ne yapsın şimdi? Yolun üzerinde kuş bulmuşlar. Hemen yakalayıp götürürler vallahi. Çok şükür biraz hızlı koştum. Arkasından o kaçar kaçmaz yetiştim ona. Yazıktır abi. Yazıktır yani.
Kalbim nasıl atıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kedi geldi araya girdi, şuradan tık aşağıya atladı gitti. O esnada bütün kuşlar kalktı havaya. Yükseldiler. Bu eşek de hemen can havliyle uçtu, yükseldi. İyi, en azından düşmüş yere yere düşmezse geçmiş olsun. İşte benim bütün kuşlarım böyle o araya girip yalan oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün kuşlarım o arada yalan oluyor. Kaçan kuşlarımın hepsi oradan gidiyor. O ara bizim için çok tehlikeli bir ara gerçekten. Eşek ya. Nasıl koşuyorum var ya, nasıl koşuyorum, yemin ederim olimpiyatlara bile o şekil koşulmaz. O kadar söyleyeyim. Yani olimpiyatta olsam sanırım birincilik alırdım. <laughs> Vallahi birincilik alırdım ha. <laughs> Harbiden birincilik alırdım. Kuşlar son fekini artık düzeltmeye başladı. Bu yüzden uçabiliyorlar. Sıkıntı burada arkadaşlar. Tehlikeli hareketler sergiliyorlar. Bugün hızlı koşmasam oraya geçmiş olsun. Geçmiş olsun yani, kuşumuz gitti. Harbiden geçmiş olsun. Bir iki dakika daha geç gitsem çocuklar yakalayıp araya girip gidecekti yani. Ben belki bulamayacaktım. Kimin yakaladığını da bilmiyordum. Direkt alıp götürecekti. Geçmiş olsun. Ama çok şükür nasibimizdi. Helaldir. Allah da tekrardan bize nasip etti. Kuşumuzu geri evine getirdik. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Yavaş yavaş artık kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Göğün akışlı dişim maalesef ki hasta. Hem de durumu hiç iyi değil. İnşallah erkeğimiz tek kalmaz. Gayemiz ondan yana. Dişi Şam'ı da hasta biraz. Ama göğün akışlı daha kötü durumu. Dualarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.